Anda zaten çok gündem oldu. Ee, yani beklemiyordum açıkçası, yani umutsuzdum ama e, gündem oldu ve herkese duyuldu. Bodrum Emniyet Müdürlüğü'ne de çok teşekkür ederim. Anında e, e, bir şeyler yaptılar ve yirmi dört saat içinde tutukladılar. O yüzden çok mutluyum. Yani süreç çok hızlı olduğu için çok mutluyum.
Evet, özellikle e, kendisini akıl, ruh sağlığı hastası yönünde bir e, beyanı var ve onunla ilgili de biliyorsunuz Manisa'ya gönderilmesi kararı verildi. Siz buna inan- inanıyor musunuz? Yani böyle bu numara mı veya sizce bu bir aldatma olayı mı?
Yani ne kadar e, ruh sağlığı var bilemem yani. Tamamen deli diyemem. Çünkü normal bir ticaret yapabiliyor ya da e, hayatına devam edebiliyor. Tamamen deli dersem de deli raporu alıp bu sefer tamamen suçsuz olabilir. Ama akıl sağlığında kesinlikle bir problem var yani. Çünkü taktı mı takmış, kendi hayal dünyasında yaşadıklarına inanıyor. E, bu süreçte de e, zaten e, attığı en sonuncu e, kendi Facebook'tan paylaşımlarını görürseniz yani kırk altı yaşındaki bir adam çöp adamdan evlilik teklifi şeklinde e, bir resim çizmiş. Yani bunu kırk altı yaşındaki hangi insan yapar ve istenmediğine dair e, bilen e, bir insan nasıl yapar?
Evet, bir de e, beddua ettiniz dediniz. Yani korona ile ilgili ve şimdi biraz önce de avukatınız açıklama yaptı.
Yani
Korona testi pozitif çıkmış.
ya ailem şu zamana kadar çok yıprandı. Çevrem de aynı şekilde çok yıprandı. Ya annem her gün beddua etmek kötü bir şey ama bunu yaşattıklarından sonra annem her gün hani şu korona çıktığından beri bir de koronanın aşısını buldum. Trump işte Trump Erdoğan sürekli benimle e, iletişim halinde, teşekkür ediyor, yalvarıyorlar e, bu şey görüşelim diye. Nobel ödülü alacağım yakında, Tuğçe de benim olacak tarzı etrafta konuşuyordumuş her zaman. Ve annem de sürekli korona inşallah seni bulur. Yani inşallah korona seni bulur dedi ve bugün aldığımız haberde koronaymış. Yani üzülemiyorum gerçekten, bir insanın canına bir şey geliyor ama üzülemiyorum çünkü kendim için mutluyum. Yani bu bencillik değil ama üzgünüm yani, benim başıma gelmemeli, onun başına gelmeli.
Kendisinin yardım çağrısını bütün kamuoyu gibi biz de duyduk. Kendisiyle devamında birlikte çalışma kararı aldık. Ve bu süreçte de yan yana olduğumuz süreçlere dair, yaşanılan olaylara dair yaptığı bu yardım çağrısı kamuoyu sonucunda bir infial yarattı. Yaratılan bu yara, ortadaki infiale karşın yargıda tabii kayıtsız kalmadı. Kendisinin bu yargılamada tutukluluk incelemesine ilişkin, tutukluluğa ilişkin husus basit bir cinsel taciz meselesi değil, e, nitelikli hali sebebiyle tutuklanmıştır. E, kamuoyunda ve basında kendisinin sanki Manisa'ya sevk edilmiş gibi bir e, bir durum yaratılmakta. Fakat kendisi şu an Tutuklanmıştır. E, hatta şu an kendisi Muğla'da e, korona sebebiyle, e, testi sebebiyle hastaneye sevk edilmiş ve e, hastaneye sevki sonucunda da kendisinin korona e, testinin pozitif çıktığı ortaya çıkmıştır. E, bu e, kendisinin e, bu pozitif sebebiyle bir gözetim altında tutulacak. Devamında da tutukluluk hali için e, adli şartlar ve sağlık koşulları el verirse cezaevine sevk edilecektir. E, devamında da e, tutukluluk sürecinin bitiminden sonra da kendisi bu akli melekelerine ilişkin de Manisa'ya ya da e, herhangi bir psikiyatri servislere e, sevk edilecektir. Bu hususla alakalı e, asıl teşekkür etmemiz gereken e, gene Tuğçe'nin kendisidir. E, bunu dile getirebilme cesaretidir. E, toplumda birçok kadın e, arkadaşlarımız bu şekilde mağdur olmuştur. Ve bu, bunun ana sebebi de e, Tuğçe gibi arkadaşlarımızın mağduriyetlerinin olmaması adına e, bunun devlet güvencesi altına alınması gerekmektedir. Bunun ana dayanağı altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun ve İstanbul Sözleşmesi'dir. İstanbul Sözleşmesi gibi hususlarda toplumun e, ve yargının bu konuda mü-, mütabakat sağlaması gerekmektedir. E, anlatacaklarımız bu kadar. Tuğçe'nin de eklemek istediği bir husus varsa.
Ee, Pınar Gültekin'le e, ortak arkadaşlarım var onunla. Bu olaydan çok etkilenerek kendimle paylaşmak istedim. Çünkü sonumun böyle olmasını istemiyorum. Yani ne kadar e, bu insanı ben güçsüz görsem de bana bir şey yapamıyor gibi görsem de bir yanım her zaman korkuyor. Ama korkmamak gerekiyor çünkü bunlarla korkarak yaşayamam. Eğer korkarsam gerçekten yani o zaman bana bir şey olabilir. Yani bu süreçte şimdi tutuklandı ama e, bırakılması da söz konusu olabilir. Bırakıldıktan sonraki e, ben kendi hayatımda güvence istiyorum. Ha, yani tek ben değil, komşularım, çevrem, herkes çok rahatsız. Defalarca şikayetçi olduk, komşularım da şikayetçi oldu. Sistemi gelip etrafında bağırdı, bakışlarıyla, e, sosyal medyadan tacizleriyle, benim hakkımda paylaştığı fotoğraflarla yani saplantı haline getirmiş ve gerçekten kendi hayal dünyasında yaşıyor. Ya onunla yaşadığım tek bir olay bile yok yani. Bu duygu gelişimi olamaz yani. Saplantılı bir anda böyle bir şey karşıma çıktı. Zaten en çok koyan bu. Ben hiçbir şey yapmadım ve karşımda boşu boşuna ben bu, bu şahıstan rahatsızlık çekiyorum. Bunun sonucunu bir türlü bir buçuk yıldır bulamıyordum. Çok şükür şu anda bir adım attık. Ee, yani ilerlerse de devam ederse ve herkesin bunu takip etmesi de e, istiyorum. Ve benim sesim duyuldu, başkalarının sesinin duyulması için de bir platform istiyorum. Devletten bunu talep ediyorum. Yani ben duyulmasaydım şu anda ne olacaktı acaba?
Lütfen bunlara çok dikkat etsinler ve kadınlar hiçbir zaman sessiz kalmasın. Ve sadece kadınlar değil, şu, bu dönemde benim erkek e, cinsiyetindeki insanlar da bana bir sürü destek mesajı attı. Her erkek de aynı değil ama insanlar zaten çok farklı. O yüzden herkesin birbirine destek olması gerekiyor. En ufak bir destek payınız olacaksa bununla gurur duymalısınız. Ki ben bunu yaptığım için de çok mutluyum. Çünkü bu benim belki de hayatımı kurtardı.
Üzüntü duyuyorum. Çünkü biz kadınlar birbirimize bağlıyız. Birimiz zulüme uğradığında diğerimiz de canı acıyor. Hepimizin ortak acısı oluyor. Acı çekiyoruz ve kimse duymuyor. Ülkemizin geldiği bu vahim durumda artık başka Pınar Gültekinlerin, Emine Bulutların, Özgecan Aslanların olmaması için yetkililerden somut ve hızlı adımlar bekliyoruz. Çünkü hiçbir kadın cenneti bulmak için erkeğin cehennemine katlanmak zorunda değildir. Tüm kadınların yanında olduğumu, bu mücadeleyi elimden geldiğince sürdüreceğimi belirtmek isterim. Son olarak bir hukukçu olarak şunu söyleyebilirim ki, yasaların caydırıcı ve uygulanabilir olması, şiddet vakalarının indirim oranının kaldırılması bizlere daha güçlü hukuk mücadelesi sunabilir. Eğitim ve yasalarıyla bu durumu çözebiliriz. Geç kalmış eşitliği sağlayabiliriz.